Merhaba arkadaşlar. Kurs planı hazırlamayı anlatacağım. Google'a hem kurs planı yazıyorsunuz. Evet. Ücretsiz kurs planı hazırlama diye çıktı. Bakın şöyle yaklaştırayım. Evet, buraya tıklıyoruz. İlk linke. Evet, sayfamız açılıyor şimdi. Açıldı. Aşağı doğru iniyoruz. Şu yeşil butonda ne yazıyor bakın. Kurs planı hazırla. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Soldaki ilk yeşile tıkladım. Evet, çıkan sayfaya bakalım. Kursun adı diyor. Mesela 36-72 ay yazacağım. 36 pardon 37 72 ay. Bakın ben daha yazmadan altta seçenekler çıktı görüyorsunuz. 37 72 ay, 3-6 yaş, oyun odası 400 saat. Evet, onu mavi seç butonuna tıklıyorum. Şimdi ileri butonuna basıyorum. Sağda bakın şurası. Mavi yer ileri. Evet, kurs başlama tarihi diyor. Şimdi bir tarih uyduralım. 12 olsun. 05 yapalım. Mayıs olsun. 2022'deyiz biliyorsunuz. Kurs no şimdi uyduralım. Bu sizin Halk Eğitim Müdürü'nün size verdiği evrakta kurs no'nuz yazar. Oradan kopyalıyoruz. Diyelim ki 4, 5, 6, 7, 2, 1 bir şey bir şey olsun kurs numarası. Şöyle yakınlaştırayım da. Elimde bakınca olmuyor. Bakın günlerimi seçeceğim. Diyelim ki hafta içi her gün çalışıyorum. Şöyle yakınlaştırdım. Pazartesi 8'i seçiyorum. Pazartesi 8 saat çalışacağım. Salı 8 saat. Kaç saat çalışacaksınız onu işaretliyorsunuz. Çarşamba diyelim 3 saat 4 saat çalışacağım. Diyelim 4'ü işaretleyin. Yani kursunuz 2 saatlik mi 8 saatlik mi neyse buradan rakamları işaretliyorsunuz. Ben rastgele işaretledim. Cumartesi pazar çalışmıyorum. Mesela onları işaretlemeyeceğim. Şimdi buradan ileriye tıklıyorum bakın. Şu uzaklaştırayım ekranı da. Hem kurs planım. Evet, ileriye tıklıyorum. Tıkladım. Bana soruyor yarı tatilinde kurs yapılacak mı? Evet. Kurslar, tatiller pek kurslarımızı etkilemiyor. Yaz tatilinde kurs yapılacak mı? Evet. Ara tatil evet evet evet. Bu sayfa evet. Burayı ellemiyoruz hiç. Direkt ileri yapıyoruz. Buradan da çıktık. Mesleki gelişim modülleri eklensin mi diyor. Birkaç tane ekleyin. Evet, iş hayatında, sosyal hayatta iletişim, diksiyon, diksiyon, kişisel gelişim, girişimcilik, çevre koruma, iş, organizasyon falan filan. Sosyal hayatta iletişimi işaretleyip tekrar aşağıdaki butondan ilerle yapacağım şimdi. Evet, ilerle butonunu buldum. İleri. Şimdi kursta faydalanacağınız yöntem ve teknikleri seçin diyor. Anlattım. Evet, bir şeyler anlatıyoruz kursta. Beyin fırtınası yapıyoruz. Evet. Yani teknikleri seçin. Mesela oyun odası için ne yapıyoruz? Drama da yapıyoruz. Dramayı seçebiliriz. Gösteri yapıyoruz.
Telefon gidip geliyor yalnız. Şöyle bir tutayım, bir sabitleyeyim sizin için. Şimdi bazı şeyleri seçtim. Beyin fırtınası, drama, gösteri. Bunları seçtim. Seçtikten sonra evet ileri yapıyorum yine alta gelip. Kuklalar radyo diyor. CD radyoyu kullanıyoruz. Yani müzik kullanıyoruz. İleri yapalım. Birkaç tane daha seçtim buradan. İleri yaptım. En az iki tane seçmelisiniz diyor. O yüzden çıkmamışım. Kuklaları seçeyim. Tamam. Bir tane de radyoyu seçtim. Yine ileri yaptım. Ne çıktı? 2022 kurumun adı diyor. Kurumun adına Şeker Halk Eğitim yazayım. Burada size isim veremeyeceğim için. Evet, Şeker Halk Eğitim yazdım bakın. Kurumun adı. Sizin halk eğitiminizin adı neyse onu yazacaksınız tabii ki de. Şimdi altta ne yazıyor? Müdürün adı. Kerim yazdım. İşte soy ismi neyse falan falan. Müdür yardımcısı diyor şimdi de. Müdür yardımcısına da rastgele isimler oluşturdum tabii ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurumun adını yazıyorsunuz. Yani halk eğitimin adını. Şeker Halk Eğitim yazdık öylesine esprisine. Müdür adı Kerim yazdım. İşte müdür yardımcısı, öğretmen adı Zehra vesaire neyse artık. Buradan da ileri yapıyorsunuz bu sayfadan da arkadaşlar. Aa, ileri butonu kalmamış. Bitir yapıyoruz. Planımız oluştu. Evet, şimdi bakın. Kurs adı, süresi, başlama tarihi bilmem ne bilmem ne. Planı indir diyorsunuz şimdi. Planı indire tıkladım. Bakın planım hazır şu an, görüyorsunuz. Sayfa sayfa. Şurada yukarıda yazdır butonu var, görüyorsunuz. Çok basit, bakın hemen birkaç dakikada hemen oluşturdum planı. Evet. Çarpı yapıyorum, kapatıyorum. Planı indirdikten sonra yani yazdır butonunu gösterdim. Yazdır yapıp çıkarıyorsunuz. Bu planı deftere işleyeceksiniz. Bakın Google'dan hazırladık. Ücretsiz kurs planı hazırlama kısmından hazırladık. Ne yazdık ilk önce? 37-72 ay olduğunu yazdık. Tatilleri kontrol ettik. Mesleki gelişim modüllerine işaretledik. Yöntem ve teknikleri işaretledik. Araç gereçleri işaretledik. Plan bilgileri hakkında da eğitim öğretim yılı otomatik yazıyor zaten. Şeker Halk Eğitim, müdür adı bilmem ne bilmem ne derken bitir yaptık. Tekrar bitire tıkladım bakın. Sonra bitir dedikten sonra indir sayfası çıkıyor bakın. Burada planı indir yazıyor bakın. Planı indir dedik, sonra da yazdır yaptık. Bu kadar basit, bitti. Evet arkadaşlar, planımı yazdırdım. Ben en son 21'de kalmışım. Bakın ne yazıyor? İşitsel algı fonolojik farkındalık çalışmaları yazıyor. Gördünüz mü planımda? Planım burada var. İşitsel algı fonolojik farkındalık çalışmaları. Evet, şimdi işitsel algı fonolojik farkındalık çalışmaları dedik. Hemen bakıyoruz buraya. Ben de aynı şekilde işitsel algı fonolojik farkındalık çalışmaları diye defterim küçük bir defter olduğu için ben iki sayfaya yan yana 8 saat kullanıyorum. Sonra ne yazıyordu? Dikkat ve hafıza çalışmaları yapıyor. Temel kavram çalışmaları. Ben de buraya dikkat ve hafıza çalışmaları ve temel kavram çalışmaları yazdım. Şimdi boş kalan yerlere ne yazacağım?
Tabii ki çok basit bu. Mesela örneğin Türkçe dil etkinliği yazacağım. Evet, bakın mesela bir boşluğumu Türkçe dil etkinliği olarak doldurdum. Başka ne yazabilirim? Oyun etkinliği, sanat etkinliği. Evet, bakın bu şekilde neler yazdım. Oyun etkinliği, sanat etkinliği, sayı çalışmaları, sandalye kapmaca oyunu olarak 8 saatlik kurs modülümün defter kısmını doldurmuş oldum. Aklınıza ne geliyorsa o gün ne yapıyorsanız onu yazın. Sulu boya mı yaptınız? Sulu boya çalışmaları yazın. Sayı çalışması mı? Sayı çalışması yazın. İstiklal Marşı mı öğretiyorsunuz? İstiklal Marşı tekrar edildi yazın. Yani o gün gün içerisinde neler yaptığınızı korkmadan deftere yazın. Atıyorum eşleştirme oyunu oynadınız. Eşleştirme oyunu oynandı yazın. Bir şiir okudunuz. İşte bilmem ne şiiri okundu. Bilmece mi sordunuz bugün? Bilmeceler soruldu ve cevaplar alındı. Bu şekilde defterinizi doldurabilirsiniz. Ama ilk önce bu planda yazdığı şekilde buraya deftere aktarıyorsunuz. Deftere aktardıktan sonra boş kalan yerleri yaptığınız etkinlikleri yazmanız gerekiyor. Yine bir şey sormak isterseniz bu videonun altına sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışayım. Yazım bu kadar kötü değil arkadaşlar. Çok acele ettim. Hiç vaktim yok inanın. Hızlı bir şekilde yazdım. Hoşça kalın. Umarım faydalı olur.